Tabii bizim durumumuz farklı. Biz İMC'de beraber çalıştık hatırlarsan.
Evet.
Biz demokratik ana akım olmaya çalıştık. Biz demokratik medya hareketinin öncüsü olmaya çalıştık. Ve en önemlisi de barış dilinin, barış gazeteciliğinin bizatihi platformu olmaya çalıştık. Hatta öyle bir gelişti ki hatırlarsın sen de, Doğan Medya Grubu barış gazeteciliği deklarasyonu yayınlamak zorunda kaldı. Böyle bayağı etkisi olmuştu. Ama yani ben işte bu geleneğin dışında, yani demokratik medya ve özgür basın geleneğinin dışında olanların yaygın şekilde izlenenlerden bahsediyorum. Ve bunların temel özellikleri var. Temel özellikleri. Aslında 5-6 tane maddeyle özetlenebilecek özelliklerdir bunlar.
Buyurun.
Yani bu medya, Türkiye'deki bu medya bir, milliyetçidir. İki, ırkçıdır. Türk ırkçılığına dayalıdır. Üç, militaristtir. Dört, cinsiyetçidir. Beş, türcüdür. Altı, devletçidir. Anlatabiliyor muyum? Bu altı temel özellik hala şu anda, yani Halk TV'den CNN'e öyle diyeyim, artık isim vereyim. Bu yelpaze içinde ister muhalif olsun ister taraftar olsun neyse, bu altı özelliğin en az dört tanesini barındırırlar. Dört tanesi.